Ha, maç başlıyor.
Ne yapıyorsunuz çocuklar? Maç mı izliyorsunuz?
Aha, anacığım geldi.
Ya anne, senin izlediğin her maçta yeniliyoruz. Git mutfakta otur ya. Bak totem yapıyoruz lütfen.
Oğlum toteme falan inanmayın. Bak kadınlar oynuyor. Ben de izleyeceğim maçı.
Tamam bak kadınlar oynuyor. Belki bize şans getirir, yeneriz bu maçı, tamam mı?
Aa, gol oldu.
Anacığım maalesef gol atmadık. Gol yedik. Ama belki çeviririz.
yedi sıfır yenildik. Ama ben bu maçtan hiçbir şey anlamadım ya. Ben içeriye gidiyorum.